Neyse ben sakin
Bilal.
Dayısı dayı.
Kapat Bilal.
Solun. Camdan da çekilir.
Hmm.
Alev kapanından kurtarmak için camdan atladı.
Bak hadi bak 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 ne yapıyor.
Bilal bak Bilal.
Kurtarıcısı alt kattaki iş yerinin tabelası oldu.
Bak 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 ne var orada? Bak bak.
Bir mucize eseri kurtulan Soner Özmen yaşam mücadelesi veriyor.
Bilal.
Kollarına tutundu.
Ben korktum sana.
Su olarak kaymaya başladı ve az aşağıda da tabela vardı.
Şöyle yapacağım.
O tabelaya çarptı ve hızla yere çakıldı.
Bir tabelanın üstüne yapılmış diyor. Tabelayı göster diye yapmışlar arkadaşlar.
Sabaha karşı alt kattan yükselen dumanla uyandı elli dört yaşındaki Soner Özmen. Bir süre yardım bekledi ama o yardım gelmeyince cam derdine
Kız var.
Hmm, maşallah abi sen bulmuşsun artık.
düştü. Camdan sarkarak alevlerden kurtulmaya çalıştı.
Bilal Bilal Bilal. Şş, bana bak bana bana bana.
Beceremiyor.
<laughs>
Bilal abe, abesi diyor.
Alıyorum üstü abi. Üstü de alıyorum.
Aha.
Al abi al ya.
sekiz katlı binanın dördüncü katından aşağı düşen talihsiz adamın hayatta tutansa alt kattaki mağazanın tabelası oldu.
Ne oldu? <laughs> Hoşuna gitti herhalde.
Dur lan.
Gıdıklıyor ya.
Evin son hali yangının aslında boyutlarını gözler önüne seriyor. Her yer harap olmuş durumdaydı. Sağlam hiçbir şey kalmamış, elektronik kabloları bile yanmış bitmiş ve eşyalar tamamen kullanılmaz
Ha, kel oldu Bilal ya.
Ben yaz geldi.
hale gelmiş.
Hı? Asef biri bul bana.
He?
Çocuğa yok bana. Aferin Bilal sana ya.
Tabelası üzerine düşmüştü. Yarası ağırdı. Ambulans çağırdılar ama bir türlü gelmedi. Son çare o tabelayla üstü açık bir spor otomobile bindirip hastaneye gönderdiler.
Tamam tamam bak.
Tamam Bilal bit.
Bununla uzun süreli muhabbet edilmez.
Yangını yaşayan Özmen şimdi yoğun bakımda
<laughs> Ağlar.
Bitti zaten bitti.
yaşam mücadelesi veriyor.
İki dakika şu altları alayım.
Al al sen.
Açılışını Başbakan Erdoğan'ın yaptığı Bursa metrosuna sabaha karşı sabotaj düzenlendi.
Ağlamaz öyle hemen.
Hainler trenlerin çarpışması için metronun sinyalizasyon kablolarını kesti.
Tamam lan dur rahat.
Facia son anda.
Ne oldu? Hı? Tamam dur ver şunu.
Tam da bunu planlıyorlardı. İki tren çarpışacak, onlarca insan hayatı tehlikeye atılacaktı.
Şimdi şu altı da biraz düzeltelim bitsin Bilal. Aferin sana, aferin sana.
Neyse ki son anda fark edildi. Bursa'da metroya sabotaj düzenlendi. on beş gün önce Başbakan Erdoğan tarafından hizmete açılan Bursaray Üniversite hattında büyük
Dur oğlum dur. Dur.
Tamam tamam o kadar sık yapmayacağız.
tehlike atlatıldı. Niye sabotaja başlatıldı?
Oraya çarpsın.
Çünkü e, daha değerli kablolar olduğu halde özellikle bu sinyalizasyon kablosu kesildi.
Bilal. Şöyle aşağı eğilirsen biraz.
Özlüce ile yüzüncü Yıl istasyonları arasındaki hattın sinyalizasyon kabloları sabaha karşı kimliği belirsiz kişilerce kesildi.
Bilal bak buraya bak Bilal buraya bak.
Sabotajı fark eden yetkililer zaman kaybetmeden önlem aldı.
Bilal Bilal bak.
Tren seferleri geçici bir süre tek hat üzerinden gerçekleştirildi.
Tamam Bilal, Bilal bitti bitti Bilal, aferin ya.
Felaket olsaydı kazaya varan büyük kazalara varan kötü olaylar olabilirdi.
Sabotaj fark edilmeseydi ya trenler raydan çıkacak ya da çarpışacaktı.
Tamam abi.
Neyse ki plan yetkililerin dikkati sayesinde suya düştü.
Şu üstte bir daha bakalım kalmasın.
Şimdi polis bunu kimin yaptığını araştırıyor.
Sevgili seyirciler, Türkiye'de yok deniyordu ama elli altı yaşında bir kişi deli dana hastalığından öldü.
Dur oğlum dur. Tamam abi ya.
Hayatını kaybeden vatandaşın et sevmemesi, deli dana etten değilse nereden bulaştı sorusunu akıllara getirdi.
Gel al şunu.
Tut baba tut. <laughs>
Yani şu anda kendimi ben sanki dünya yıkılmış da altında kalmış gibi hissediyorum. Deli dana nasıl bulaştı, nasıl etti?
Ay. Tamam mı?
Tamam abi, fazla kaldırma. Kulağına çarpma çocuğu.
Türkiye'de deli.